Bir zamanlar çiçeklerle dolu bir ormanın kenarında Minik adında küçük bir serçe yaşıyordu. Minik uçamıyordu ve hep en arkada kalıyordu. Ama gökyüzünde süzülen kuşlara hayranlıkla bakıyordu. Bir gün Minik çok üzgündü. Belki hiç uçamayacağım diye düşündü. O sırada yanına bilge bir baykuş kondu. Baykuş ona şöyle dedi: Her kuşun yolu farklıdır. Sen de kendi yolunu bulacaksın. Minik derin bir nefes aldı. Kalbine yeniden umut doldu. Bir gün Minik çimenlerde zıplayan bir tavşanı gördü. Tavşan korkmadan ileri atlıyordu. Minik düşündü. Uçmak için önce cesaret lazım. Başka bir gün rengarenk bir kelebek gördü. Kelebek kanatlarını hafifçe çırpıyordu. Minik düşündü. Kanatlarımı nazikçe hareket ettirmeliyim. Gece olunca minik bir yarasayı fark etti. Yarasa sessizce rüzgarla süzülüyordu. Minik düşündü. Belki ben de rüzgarı kullanabilirim. Bir sabah rüzgar esiyordu. Minik yüksek bir dala çıktı. Kalbi hızlı atıyordu, zıpladı, kanatlarını açtı ve rüzgarla birlikte süzülmeye başladı. Minik uçuyordu. Gökyüzünde dönerek sevinçle süzülüyordu. Diğer kuşlar onu hayranlıkla izledi. Gün batımında Minik dostlarıyla özgürce uçtu. Artık en arkada değil, kendi yolunda, kendi kanatlarıyla en öndeydi. Çünkü ancak kendi kanatlarını bulan dünyasını değiştirebilirdi.